Herkese Monte Grappa mapinden merhabalar. Eğlenceli, umarım eğlenceli bir maç olur. Sizlerle paylaşırım.
Laggiù, quello è un crucco.
Şurada bir Kuruko var. O Kuruko neymiş? Aa. Bir iki tane fail atıştan sonra umarım vuracağım ya. Atmam hepsini. Arkaya atlamayı başardı galiba.
We have lost objective Apples.
Soldato nemico individuato.
Vallahi mermiyi doldurmamız lazım. Yattığı yere. Onları da temizledik. Hızlı gidiyoruz. Badi Osman geliyor. Badi Osman koşuyor.
We have taken objective Charlie.
Nereye gidiyor bu silah? Bir bakalım şuna. Yani baktıktan sonra vurabildik.
Assaltatore localizzato.
Oradan bana deneyecek.
Ho individuato un soldato nemico.
Aklı sıra oradan bana deneyecek. Onu da aldık. Bu anti Hasan bize uğraşacak herhalde ya. AT'ye Hasan. Oy oy oy, gelene bak bak gelene. Gelene bak bak gelene. Onu düşürün abi, oraya bomba bırakmasın. Bıraktı bıraktı. Düşürmemiz lazımdı. Buraya çok yıldık biz. Güzel, heyecanlı ve şeyli başladı maç, karşılaşma. Umarım böyle komikli güzel bir maç olur. Tabii komik olabilmesi için düşmanlarımızın da buna izin vermesi lazım. Bizim mangamız yok ya. Biz şu yakışıklı mangaya giremedik mi ya? Yakışıklılar mangası, bizi almadınız mı? Oy ben nasıl bir bahtsız bir adammışım burada. Bu değilim lan ben. Bu benim silahım değil. Ha bu benim, bak bu ben. Biri benim işte. Bilmiyorum. Orada bir karamel arkadaş var.
Un soldato nemico!
Onu da alalım aşağı.
Là!
Ya var ya, dürbünlü tüfek kullanmayı da bir tık özlemişim ha.
Visto? Uno dei loro soldati!
Kardeş emin miyiz? Yapıyor muyuz bu sporu? 150'ye çekelim de biraz aşağıya atalım ya. Evet şimdi.
Attenzione! Quello è un soldato nemico!
Ateş öldü. Boğazı düğümlendi. Biri bizi gördü. Hemen saklanacağız tabii ki. Üzerimizde emanetle de ölmeyelim ya. Emanetleri bir atalım da. Ölürüz mü ölürüz.
Stiamo attenti, c'è un soldato!
Ölmüş oğlum adam. Sal adam tamam. Tamam oğlum bir kere ölmeyle ölüyor lan öyle delikanlı.
Vedo uno dei loro soldati!
Onu bir alalım. O arkadaşa da bir vuralım. 84 vurmuşuz. Ne kadar vurduğumuzun bir önemi yok. Canı azmış demek ki.
Contatto visivo con un soldato nemico!
Aa. Aa. İlginç ilginç anlar yaşıyoruz. Şurada bir yerde.
Ehi, là c'è un soldato!
Hey Lalçen Soldado. Arkadaş koşmayı bıraktı. Bu gene buraya atacak.
Attenzione, attenzione, soldato nemico!
Bütün her şeyimizi bozdu bu herif ya. Neyse onu bir öldürelim de reis arkaya kaçanları bir temizleyelim.
Ho visto un soldato!
Durması lazım bu mesafeden vurabilmemiz için.
Stiamo attenti, c'è un soldato!
Bir dakika. Oy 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 oy. Durman lazım. Ben dedim durması lazım. 2-3 mermi sonra yörüngeyi buluyorum ya. Sıkıntı olmuyor. Yörüngeyi buluyoruz. Bakalım ne oluyor şimdi, biraz ilerleyelim. Bir ölelim bakalım, biraz ilerleyelim. Oğlum bu ağaçlar var ya, adam gibi gözüküyor. Adam gibi ağaç onlar da var ya. Delikanlı ağaçlar yani.
Return to the combat area.
Şimdi buradan bir yerden bir atış sesi geliyor.
Occhio! Un carro!
Şimdi buradan bir info alacağız. O infoya göre oynayacağız. Tabi emanetleri attık. Ama bir dakika. Hain planlarım var. Hain planlarımın arasında şu var. Hain planlarımın arasında bir de bu var. Sonra şuraya yatabilir miyim?
We have lost objective Butter.
Vedo un assaltatore nemico! Mitragliatrice nemica!
Onun bir aklını alalım. Bir daha yapmasın böyle şeyler abisi. Abisi bir daha yapma abisi. Bomba at bomba. Bu az evvel oraya doğru giden taarruz uçağı bu.
Benim canım çok az. O bir tane mermi atsa ben ölürüm.
Mitragliatrice nemica localizzata!
Bitti değil mi? Lan silah alayım derken öldüm ya. Bitti çünkü mermi bitti. Mermi bitince tabii doğal olarak ne oluyor? Ölüyoruz. <laughs> Ya 14'e 2 güzel oynuyoruz. Biraz geç başlamamıza rağmen iyi oynadık. Monte Grappa'nı severim. Güzel map. Şuraya şundan atak da. Yok, atılmıyor. İlla gözükecek. Ama buradan bir dakika. Ne oluyor lan? Oğlum çok ses var lan. Oğlum manyak manyak sesler çıkardım. Adamı şey yapmayın lan, psikoz yapmayın. Gençler 2 saniye ayrıldım. Hemen hemen Attenzione soldado amigo falan.
Attenzione! Quello è un soldato nemico! Un soldato nemico! Ah!
Ha? Öyle git oradan. Bir daha bakmaz. Benim endişelerim farklı.
Vedo uno dei loro soldati!
Çok hareketliler.
Visto? Uno dei loro soldati!
Aa! Bu mermilerin hesabını senden sorarlar ha. Nereye gidiyor oğlum bu mermi? Allah Allah.
Attenzione, attenzione, soldato nemico!
Ha işte bu. Evet bu.
Contatto visivo con un soldato nemico!
Tamam, ayarını yakaladık tekrar. Şimdi var ya bak, bakmayacağım, çekeceğim şey orada komple tutacağım ha.
Laggiù! Quello è un crucco!
Bu uçak çok vuruyor, çok. Bu uçağı da iyi getirmişler buralara. Ha, uçakları var adamların. Aha pilot atladı.
Halfway there, we have the upper hand.
Pilot uçağı sattı beyler. Oğlum var ya şu pilotlar ne atlıyor böyle aşağı. Tam noktasına atlayıp açıyorlar ya böyle. Çok tatlı yapıyorlar onu ha.
Böyle tam atlıyor. Aşağı inerken bir anda çat paraşütü bir açıyor. Çok tatlı oluyor ya düşüşleri. İzlemesi de keyifli bu arada. O arkadaşa bir ufaktan bir 80 vurduk. Şimdi dürbünü 150'ye çektim. Bunun sebebi şuradan mesela nereye kadar?
We have taken objective Duff.
143 metreymiş orası. 150 iş yapar bu arada. Hani olayı şey o yani. Biraz daha ısrarlı gelirse düştü düştü. Kaçırmazsam hiçbir tane düşürürüm. Arkaya kaçtı.
An enemy airship is en route.
Oradan çıkmıyor ki. Şunu şuraya. Bunu da şuraya atalım. Öleceğiz ya. Öldüğümüzde üzerimizde emanet kalmasın. Devletimizin verdiği her şeyden faydalanalım. Kıpır kıpırız ya, hareketliyiz ama düşman yok. Hepsini bir yere hapsettik.
Qualcuno ci dia un po' di munizioni!
Ne yapalım? Bu arkadaşı aldık. Güzel oldu.
An enemy airship has arrived.
Onu da ince gördük. Kıpır kıpırım ya. Kıpır kıpır. Birazdan oradakini de vuracağım, evet. Deneyeceğim ona da. Ha, bir şey görüyor ama mermi istiyor galiba ya. Bizim adamları görüyor. Deniyorum.
We have lost objective Apples.
Neyse öldü. Arkamızdan kötü gelecekler. Ölelim de geriden başlayalım.
Visto! Un assaltatore! Ehi!
Yavrum sen Full HD izliyorsun herkesi diyecektim. Adam bizden atik davrandı. İyi oldu, iyi. Düşman A'da. B'den C'ye doğru geçmeye çalışacaklar. Biz B'de önlerini kesmeye çalışalım ama.
A sentry kit is available near your location.
Neyse ya. Çakılmayacak vaziyette merdivene koyalım. Diğerinde kapının duralım. Eşeğin aklına karpuz kabuğu düşürmeyelim. Şöyle koyalım da. Şimdi eşeğin aklına karpuz kabuğu düşürmemek önemli. Bunu da bu tarafa atalım. Oy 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 oy. Hain pusulardayız ha. Ama acımam.
Ho visto un soldato!
Kanka dur be. Şuraya bir yatayım.
Ho individuato un soldato nemico! Laggiù, quello è un crucco! Vedo delle armi antiaeree!
Orada, burada. Ah be işte boşa sıktığımız sıkışlar olmasa aslansın.
Un assaltatore nemico! Ne ho trovato uno!
Adamsın. A'ya yaklaşıyoruz. Hadi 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 hadi. Bir de hadi hadi atalım dur.
Ci muoviamo, avanti!
Vante. Onu da aldım. Başka var mı gençler? Söyleyin. Hop hop hop. Nerede lan bu? Lan burada. Gördüm gördüm.
Assaltatore, teniamolo d'occhio!
Çok durdu ya. O niye öyle durdu? O da durdu. Ne oldu lan? Arkamıza yıkmışlar arkadaş. Biz var ya burada nelerle uğraşıyoruz. Yalnız dağın yamaçlarından aşağı indik de burada biri var. Oh be. Şöyle bir sessizlik, bir sakinlik oldu. Bir dinginlik oldu. Başka? Kaçırdım. Haydi kaçtı gene.
Là c'è una mitragliatrice nemica!
84 vurdum. Bir daha gelmez o. Üstümde biri yürüyor.
Vedo un medico nemico!
Yakaladım. Yalnız o tek değil. Orada biri daha var. Yok tekmiş. O bizimse bizimkilerin ayak sesi o zaman o ya. Ulan bir A'yı verdik. Geri almak için ne mücadeleler verdik be. Mücadele dozunu yükselttik iyice. Burada burada. Ses var.
C'è un assaltatore!
Topuğundan aldım onu. Bunlar nereden geliyor oğlum ya?
Attenzione, mitragliatrice nemica!
Bunlar nereden geliyorlar oğlum? Dağın yamaç.
Là! Mitragliatrice nemica!
Nereden geliyorlar bunlar ya bak. Şurada şurada tepede. Lan ağaçmış gene ya. Lan lan lan. Lan hain lan hain.
Là, un ricognitore nemico!
Yan ulan orada. Yanar mı? Bakalım yanmadı ama karamel çikolatayı biz böyle karamelle kalma öyle bir şey. Vallahi billahi iyi oynadık ha. Şurada aa yok o değil. Ay geç geldik ama yani bayağı takıma da faydamız oldu gibi geldi bana. Şurada A'yı tutmada özellikle baba baba baba.
We have lost objective Charlie.
Ho localizzato un ricognitore!
Ah be. Hah tamam yaşa be. Bir tane burada.
Occhio! Una mitragliatrice nemica là!
Neyse aldık, sıkıntı yok. Bir iki tane ateş etti fazladan o kadar. Ya bunlar nereden geliyorlar abi? Bizi arkalamasınlar. Bilmiyorum ki nereden geldiklerini. Ben bu tepede gezinip duruyorum. Umarım yakalanmam. Şu arkadaşa bir atamadık be. Gelmiş. Bize bundan gelmiş. Ya gelmişse faydalanalım o zaman ya. Atalım gitsin. Daha ne tutacağız elimizde. Buralara atış ediyorlar da buralarda kimse yok ki.
We have taken objective Apples.
A'yı geri aldık. Oyunu tuttuk galiba. O A hamlesinden sonra arkadaşlar C'yi aldılar tabii. Biz C'ye doğru gidelim. Ulan uşaklar ne yordunuz ya. Bakalım kaç yaptık. 34'e 4 çok güzel. Güzel gidiyoruz. Chat'i de açık bıraktım ya. Küfürleşirlerse blurlarız, bir şey yaparız. Şimdi hain hain.
Medico nemico individuato!
Abicim yok ya. Hit atayım diye uğraştım ama yok olmadı. Ay ben bunları bol keseden attım. Göremiyorum ama tankı soktuğumuza göre bir başarı oranı var orada. Ulan şu haine geliyordum. Öldürmüşler. Hain derken düşman yani. Ha. Düşmanımın düşmanı düşmandır.
We have taken objective Charlie.
Buralarda var mı bir tane? Gençler çarpışıyorduk ya, gelin. Ana bunun olmaz. Kaçalım. Taktiksel geri çekilin. Biz oradan taktiksel çekilmezsek adam bizim karpuzu akıtır.
Evet, onu oradan aldıkları için takımıma ayrıyeten teşekkür ediyorum. Başka var mı ya? Başka var mı başka? Dondurma var mı dondurma? O uçak düşecek ya. Belki uçaktan son saniyeye kadar bekleyen olmuştur dedim ama yok. Abi maşallah yamyam gibiler hepsi. Yürüyün oğlum. Gördüğümüz ölüyor zaten ya. Hiçbir şey bırakmadılar bize. Bunlar böyle bir sildi süpürdü ya dilini damağını.
Ricognitore!
Oh. Vallahi güzel maçtı. Biraz yoruldum ama çok keyifli, çok güzeldi. Eğer buraya kadar izlediyseniz, abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim izlediyseniz. Şu maç sonu ekranında da bir bakalım. Hemen keskin nişancı olarak orada çıkmayı bekliyorum şu an. Mangamız ikinci manga olmuş. Keşke bir 800 puan daha alsaydık da şurada biz dursaydık. Ama bu arkadaş da gayet yakışıklı duruyor. Bakalım yakışıklılar mangası diye girdik ama demek ki biraz çirkin çıktığımız için bizi oraya almamışlar. Öne çıkanlara bakalım. Tabii ki kahramanların ismi her zamanki gibi burada yazmaz. Bir künye almışız. 12 kafadan vurmayla öldürmüşüz. Tek hareketli tüfeklerle 30 kill alıp ikinci olmuşuz. Manga skoruyla da ikinci olmuşuz tekrardan. Skor tablosunda da İzmir'i bulmuşuz. 35'e 4 oynadık. Gayet güzel, keyifli bir maçtı. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.